Evet, TRABZONSPOR deplasmanı bitti ve ben maç ertesi videomu çekiyorum. Acele ediyorum çekmekte. Diğer futbol yorumcularını hiç dinlemeden kendi yorumum üzerinden, kendi analizim üzerinden tespitlerimi ortaya koyacağım. Tabii maçı 5-1 kazandığımız için deplasmanda sevinmemiz lazım. Ben de seviniyorum zaten. Çünkü burada görülen o ki Abdullah Avcı benim ilk analizimde belirttiğim 3 seçeneğin en kötüsünü tercih etti. Ya senin elinde kadro yok doğru düzgün. Yani hücum edecek aksiyonların sınırlı. Önde basmayı niye deniyorsun Galatasaray'a? Bir, ikincisi tempoyu niye yükseltiyorsun? Üçüncüsü karşılıklı pas hatalarıyla oyun gitgele dönüyor. Bu senin için ölüm fermanı demek. Geçen sene böyle bir maç oynadı Galatasaray, 7-0 kazandı. Bugün de 7-8 olurdu da direkler, işte Uğurcan, hakem falan biraz dengede tuttu skoru. Yani dengede dedim 1-5 ya. Bu dengesi var mı bu? 5 acayip bir şey. Ne demiştim ben maçtan önce? Abdullah Avcı maçın gidişatını belirler. Ya Hatay ve Kopenhag veya Fenerbahçe gibi kendi alanında kümelenip bekler. Galatasaray'ın hücumda Kerem Aktürkoğlu'yla, Zaha'yla ezeceği topları alıp hızlı çıkarak bunu değerlendirir ve maçı 1-0'a getirir. İşte 1-1, 2-1 zorlu bir maç olur. Uzun toplarla çıkarak ama. Ya Abdullah Avcı kendi klasiğini benimser, topu alır, paslaşarak çıkmayı dener ki Galatasaray ön alan presi yapıyor. Bunu denememesi en iyisidir demiştim. Ya da bir seçeneğimiz daha vardı. Gelgit oyununa girer. Yani tempoyu yükseltir. Top bir o kaleye bir bu kaleye gider. Bu maç öyle oldu işte. Yapabileceği en kötü taktiği uyguladı. Golü erken yediği için oyun ona mı döndü? Yoksa erken bir gol atıp üstüne yatarım diye mi öyle başladı? Bunları bilemiyorum yani ama yapması gereken kendi alanında kümelenip beklemek ve hızlı toplarla, yüksek toplarla, uzun toplarla ileri hızlı çıkmaktı. O ne yaptı? Oyuna ortak olayım dedi. Sen Galatasaray'la oyuna ortak olursan affedersin ama başın felaketten kurtulmaz. Bu bir felakettir bir takımın kendi sahasında 5 gol yemesi. Tabii kadrosunda eksikleri var. Kadrosu acayip bir şekilde erozyona uğramış maçtan önce. İşte 4 tane Afrika'da var. 2 tane kadro harici var. İşte disiplinsiz davranış gerekçesiyle. Bu Trabzon'u zaten kağıt üstünde negatif favori yapıyordu. Galatasaray'ı da açık ara favori yapıyordu. İddia oranlarına bakarsanız maç öncesi bunu doğruluyor. En kötü seçeneği Uygulayarak üst oynayanları şey yaptırdı. Kuponlarını tutturdu yani. 5 tane gol yedi Galatasaray'dan. Hatta 6 tane yedi de hakem birini öyle bakarak iptal etti. Bence onun yüzüne bile çarpmıyor top. Burasına çarpıyor eli oyuncunun. Neyse bunu tabii Fenerbahçe'nin tamamen sürpriz olan 1-1'lik beraberliğiyle çakışınca geçen yılki filmin tekrar etmeye başladığını gördük. Yani şu Giresunspor maçına hani yenilip 2-1, Galatasaray'ın 7-0 Başakşehir'i devirmesi sonrası böyle ivmelenip çıkması yukarı doğru. Öyle bir şey olabilir mi? Ben bu sene öyle bir şey olabileceğini sanmıyorum. İki maçı da seyrettim ben. Galatasaray maçını da Fenerbahçe'nin maçını da. Fenerbahçe berabere kalmasına rağmen kendi sahasında daha derli toplu bir oyun oynadı. Yani bindirmelere cevap verdi, içeri kanatlardan indi. Fenerbahçe'nin hatası neydi diyeceksiniz. Dzeko'yu şişirme oynamaya başlayacağı zaman çıkarıp daha kısa santrforlara dönmesiydi. Yani araya oynama şansı kalmamıştı. Samsun iyice gömülüyordu attığı golden sonra. Senin orada artık 1.90'ın üstünde boyu olan Dzeko'nun hava toplu üstünlüğüne ihtiyacın var. Bir de oyuna Cengiz'i alıyorsun, birbirine karşı pas alışkanlığı olan iki oyuncu bunlar. Ne yaptı? Dzeko'yu oyundan çıkardı. Yani bir anlamsız bir değişiklikti. Oyun sıkıştıkça sıkıştı. Maç berabere bitti. Yani bu beklenmeyen bir sonuçtu. Ben kabul edeyim. Yani ben bunu öngöremedim. Ama Galatasaray'ın maçının hem haticesini hem neticesini 3 farklı oyun anlayışı üzerinden analiz ettim. İlk videomu seyredenler görmüştür bunu. En kötü seçeneğe gitti Trabzon oynadı. Galatasaray ne yaptı? Dediğim gibi o videoda da belirttim. Zaha'yı santrfor deneyebilir bugün dedim. Çünkü Halil Dervişoğlu çok verimsiz görünüyor santrfor pozisyonunda. Aslında bu tek başına onun sorumluluğunda olan bir konu da değil. Bütün bunlara rağmen tabii Kerem'in 2 gol atması, Zaha'nın 2 gol atması, bir golünün de iptal edilmesi onlar için moral kaynağı. Galatasaray bundan sonra yükselişe geçebilir. Yani ivmelenebilir. Çünkü takımda bir sendeleme başlamıştı. Fenerbahçe için ise iki maçı birlikte analiz ediyorum burada. En büyük kayıp Fred'in sakatlanması. Tabii Galatasaray'ın da bir kaybı var. Abdülkerim Bardakçı, ama Galatasaray'ın kaybı telafi edilebilir boyutta. Davinson Sanchez var. Bence hava toplarında ve ileri doğru oyun kurmada Abdülkerim'den bir tık daha önde. Gol şeyi düşük, yani gol yüzdesi düşük tabii. Abdülkerim gibi santrfor golleri atamaz Zaha. Ama savunmadan hücuma geçişlerde takımı daha oyun merkezine, ön alana doğru kaydırıyor. Yani özellikle ufak rakiplere karşı, yani böyle eziklere karşı ön alan baskısını güçlendirir.
Trabzon'un Fenerbahçe maçlarından ders alması lazımdı. Bak Fenerbahçe ne yaptı? Kendi sahasında Galatasaray'ı bekledi. Korktu Galatasaray'dan. Korktu, maçı 0-0'a bağladı. Ben sonra bu yani Galatasaray'ın böyle korakor gittili geldili oyuna gidersen Galatasaray seni mahveder, paramparça eder ya. Bunu bilmiyor musunuz kardeşim? Bütün Türkiye biliyor. Hatay küme düşme hattındaki takım, Galatasaray'ı yenen takım. Bak o Galatasaray maçının üstüne kaç maç geçti? 10 maç mı ne? Kazanamıyor, küme düşecekler. Sebebi ne? Oyun kurgusu Galatasaray'a en ters gelen şekildeydi. Ceza yayının üstüne kümeleniyordu. Sıfıra inmeyen Galatasaray devamlı oraya ortalar kesiyor. Oraya dribling yapmaya çalışıyor. Aldığı toplarla hızlı çıkıp baskın hücumlar deniyordu. 2 gol attı. Ha Galatasaray'ın penaltıları verilmedi o maçta şu falan yani olabilir. Bunlar oluyor. Yani malum sebeplerle oluyor. Yani bir futbolda bir dengesizlik var karar alma süreçlerinde. Bunu her sene Galatasaray'a yaşatıyorlar. Ama Galatasaray'a böyle bir dirilme şansı verirsen Galatasaray bu kupanın ucunu tuttu mu bırakmaz. Ta Mayıs'a kadar götürür. Mayıs'ta da Fenerbahçe ile Seyrantepe'de oynuyor. Bakın dikkatinizi çekerim. Fenerbahçeliler artık o kadar rahat değil. Ele geçirdikleri psikolojik üstünlüğü çok ters bir zamanda kaybettiler. Şimdi oturup dedikodusunu yaparlar. İşte Trabzon niye böyle oynadı? Şu kadro dışılar niye yapıldı? Şudur budur. Peki kardeşim senin Volkan Demirel'in sana karşı niye 3-5-2 denedi? Bir daha hiçbir maçta denemedi. Bana karşı niye 5-4-1 veya 5-6-3-1'i denedi? Değil mi? 6-4-0'ı da denedi diyebilir ama çıktı. Yendi bizi. Ne yapalım? Hakemler öyle takdir etti. Yendiler. Bir daha maç kazanabildi mi Hatay? Yok. O taktikle zaten Galatasaray'dan başka takımı yenemezsin. Ama Galatasaray'ı da o taktikten başka bir taktikle yenemezsin. Yani senin oynayacağın futbol bu. Fenerbahçe'de olsan bu. Trabzon'da olsan bu. Hatay'da olsan bu. Ben bunu maç öncesi söyledim. Galatasaray'la gel git oynanmaz. Bu Rus ruleti demektir. Rus ruletine girdiğin zaman Galatasaray'ın şansı bak o topuzda bir mermi varsa denk gelir Galatasaray'a ama sen o topuzu çevirdiğin zaman senin topuzunda 3 tane mermi olur. Yani Galatasaray 3'e 1 üstünü geliyor zaten o oyun şeklinde. Geniş alan oyuncuları çok olduğu için Galatasaray'da Barış Alper, işte Zaha, işte Kerem geniş alanda nasıl sahneye çıktılar? Bak Kerem bugün moral buldu açık alanda. 2 tane gol attı. Çünkü yürüyerek girmeye başladık son 15 dakika Trabzon alanına. Trabzon seyircisinin hayal kırıklığına üzüldüm. Ben hayal kırıklığı yaşayıp yaşamadıklarından da pek emin değilim. Yani ulan biz mi şampiyon olacağız diye düşünmüş olabilirler. Ama Fenerbahçe maçında böyle bir Trabzon olmayacak. Onu da söyleyeyim. O Onuachu falan Afrika Kupası'ndan dönecek. Sağlam dönerlerse tabii. Fenerbahçe'nin belalıları. Biz Trabzon maçını atlatmayı düşünüyorduk. Bir de böyle şahlanarak atlattık yani. O, hiç beklediğim bir şey değil. Böyle oynayacağını beklemiyordum ben Trabzon'un. Böyle oynarsa fark yiyeceğini söyledim. Maçtan önce söyledim. Üçlü bir analiz yaptım ben.
Bu şekilde gelgit oyunu yani Rus ruleti Galatasaray'dan fark yemenize sebep olur dedim. Bu oyuna Manchester United bile gelemedi yani 3-2 kaybetti. Bayern Münih ne yaptı? Kendi alanında bekledi Galatasaray'ı. Çünkü Galatasaray'ın açıldıkça açıldığını açık saçık oynarken verdiği açıkları biliyordu hocaları. Kopenhag öyle yaptı, 1-0 yendi. Hatay öyle yaptı, 2-1 yendi bizi. Bu bizim zaafımız mı? Evet zaafımız. Başka bir şansımız var mı? Başka bir oyun şeklimiz? Yok. Şut çekeceğiz. Ceza sahasına girmeye çalışacağız. Ezik takımları böyle eze eze yeneriz. Ama başa baş oynayacağım diyen ve bizden 2 tık 3 tık aşağıda olan takımlara fark atarız. Bunu Başakşehir acı bir şekilde tattı 7-0'la. Bugün de Trabzon tattı. Fenerbahçe korktuğu için buna cesaret edemedi. Üstümüze gelemedi Kadıköy'deki maçta. Dikkatinizi çekti mi? Maç ne kadar sıkıcı bitti değil mi? Oysa Galatasaray oyunu kurmuştu yani o oyunu. Fenerbahçe hat savunmasıyla birebir bırakacaktı dörtlü hücum setini. Yani o artık bir set değil. Önde birdenbire baskın oyunu. Sonuçta Trabzonlar adına üzgünüm. Kendi tuttuğum takım kazandığı için sevinçliyim. Ama söylediğim gibi biz bu oyun şekliyle ancak biz de başa baş oynamaya çalışan takımları alaşağı ederiz. Yerle bir ederiz böyle bu şekilde. Ben Trabzon'a bu kadar gol atılması şık olmadı bence. Yani 5, yani 4'te 3'te bırakabilirdik. Ama oyuncular da ona aç kalmışlar. Yani kaç haftadır gol atamıyoruz doğru düzgün. Toplarımız sürekli direkten dönüyor. Bugün 17. topu mu 18. mi direkten döndü. Yine direkten dönen bir topu var Galatasaray'ın ya da iki topu. Tam böyle maçın heyecanından fark edemedim. Ama bütün direklere, bütün menfi koşullara rağmen Galatasaray'ın da eksikleri var. İşte 4-5 tane de Galatasaray'da eksik var. Ama kadro derinliği açısından Galatasaray daha ilginç, daha yüksek potansiyeli var Trabzon'a göre. Fenerbahçe Galatasaray'dan daha derin bir kadroya sahip oldu son yaptığı transferlerle. Galatasaray'da da çok önemli bir açmaz var. Herkesin malumu olduğu üzere sol bek. Bugün de Kaan Ayhan oynadı sol bek. Sonra oyun içinde Kaan Ayhan çıktı. Oraya Barış Alper geçti. Yani Kaan Ayhan orada oynarken mükemmel bir gol attı şeyden. Trabzon'un sağ çaprazından, kendi sol kanattan, Zaha'nın ara pasıyla. Ya inanılmaz Galatasaraylılar açısından, gol verimi açısından, efektif oyun açısından inanılmaz keyifli bir maçtı. Ama ben yine üstüne basarak söylüyorum. Galatasaray topu Fenerbahçe kadar verimli çeviremiyor. Boş alanlara geçiremiyor. Sıfıra yani kanatların dibine kadar inemiyor. Bugün Fenerbahçe bunu yaptı ama sonuç alamadı. Sonuç alamamasının muhtelif sebepleri vardı. Samsunspor'un katmanlı savunması, ikinci bölgeyi yani ceza sahasının önünden başlayarak, ceza yayının önünden başlayarak bir ikinci bölge savunması yaptı. Ceza alanına gelenleri de Uzun stoperleriyle topladı. Ama işte dribbling oyuncuları, işte Cengiz gibi, efendim Fred gibi, Fred de dribbling atıyor. Yüksek verimli oynayamadılar. Dediğim gibi Fenerbahçe için günün en büyük kaybı maçtaki 2 puandan ziyade Fred'in oynayamayacak olması, sakatlanması. Fenerbahçe Fred'in yerini dolduramaz. Çünkü bu oyun kurgusunda topu kapıyor ve yapıyor. Hem top kapan hem top yapan bir oyuncu. Ama Galatasaray Abdülkerim Bardakçı'nın yerini doldurabilir mi? Evet, doldurabilir. Çünkü orada zaten bir Davinson Sanchez olayı var. O da problem <laughs> yaratmaya başlamıştı yani. Gidecek mi yani, böyle bir havalara girmişti. Tam Abdülkerim Bardakçı'nın sakatlığına üzüldüm. Ama Davinson Sanchez problemini çözeceği için de bu sakatlığın bir yerde denge sağladı. Umarım Abdülkerim Bardakçı'nın sakatlığı ciddi değildir. Bizim ona da ihtiyacımız var. İyi bir oyuncumuz çünkü. Ama işte Davinson Sanchez'e de kader güldü. Tıpkı Sacha Boey'e geçen sezonun başında güldüğü gibi iki sağ bek birden üst üste sakatlanıp takımın en iyisi olana kadar yükseldi Sacha Boey. Bugün de sahanın iyilerindendi. Torreira'da bir gereksiz asabiyet gördüm maç içinde, onu söyleyeyim. Onun dışında Icardi yani girdi, klasını gösterdi, iptal edilen golde araya oynadı falan. Ama Icardi'de bir durgunluk var belli yani. O pozisyonda Zaha'nın oynatılması çok ilginç. Yani Zaha da şu anda televizyonda konuştu. Bunları daha sonra ben takip ederim. Öncelikle kendi yorumumu teyit etmek ve belli yönlerden de tekzip etmek için bu videoyu acil olarak çektim. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Galibiyetimiz Galatasaray camiasına hayırlı olsun. İnşallah bundan sonra yükselişe geçeriz tahminimde olduğu gibi. Bu maç bizi azdırır, yukarı doğru iter. Ama hakemlerin o baskısından da çıkarız. Çünkü bundan sonra fikstür bizim için böyle değil. Bu biraz böyle yataya geçiyor, sonra inişe geçiyor. Sivas gibi, Trabzon gibi zorlu deplasmanları beklediğimden iyi skorlarla atlattık. Fenerbahçe'nin işi bundan sonra zor. Bize gelecek en önemli deplasmanı. Bizden önce Trabzon'a gidecek. O Trabzon bize karşı oynayan Trabzon gibi olmayacak. Onu da bilin. Ve sonuçları hep birlikte izleyeceğiz. Fenerbahçe'nin kadrosuna takviye yapması boşuna değil. Büyük bir olasılıkla paniğe kapılacaklardır. Bu hafta zaten deplasmanda onlar. Biz iç sahadayız. Bakalım bu skorlar bu hafta içindeki maçlara nasıl yansıyacak? Merakla bekliyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese güle güle. <laughs> Yani görüşmek üzere diyorum.